Ey adil olan ve adaleti emreden Allah'ım! Zalim olmaktan, zulme uğramaktan sana sığınırız. Her tür aşırılıktan uzak, dengeli, adaletli, merhametli ve rızana uygun bir hayat yaşamayı bize nasip et. Kendimize, çevremize, insanlara ve diğer varlıklara haksızlık etmekten bizi alıkoy. Bilerek haksızlık yapanlardan, haksızlık yapanların yanında yer almaktan, zulme taraftar olmaktan, her tür zulümden bizi koru Allah'ım. Bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Bizi iyilik yapan, iyi davranan ve işini en iyi şekilde yapan kullarından eyle. İşimiz nedeniyle muhatap olduğumuz insanların duasını almayı bize nasip et Allah'ım. Seni görüyormuş gibi yaşayan ve her an senin gördüğünü düşünerek davranan kullarından eyle bizi ve bizi böyle kullarınla karşılaştır Allah'ım. Ey mülkün gerçek sahibi Rabbim, mal, mülk ve dünya sevgisinin bizi yoldan çıkarmasına, ahireti unutturmasına, kalbimizi katılaştırmasına izin verme. Senin için almayı, senin için vermeyi, senin için sevmeyi, senin için vazgeçmeyi bize sevdir ve kolaylaştır. İnsanlara ve diğer canlılara faydalı olacak ve senin rızanı kazandıracak bir hayat yaşamayı nasip et bize. Tüm canlılara karşı merhametimizi öyle arttır ki hiçbir canlı açlıktan, soğuktan ve bakımsızlıktan ölmesin. Muhtaç kullarının ihtiyaçlarını gidermeye bizi aracı eyle. Elimizdeki imkanları paylaşabilmemiz için göz tokluğu ve gönül zenginliği ver. Kalbimizin katılaşmasından, vurdum duymazlıktan, bencillikten, kibirden, açgözlülükten ve hırstan bizleri koru Allah'ım. Ey tüm hayırları yaratan ve bizi hayra yöneltmek için kitap ve peygamber gönderen Rabbimiz, bizi hayra yönlendir, hayırlı işlere hidayet et. Nefsimizin, insanların bizi hayırdan alıkoymasına, kötülüklere ve günahlara yönlendirmesine izin verme. Haksızlıkların, kötülüklerin ve günahların yaygınlaşmasından ve bunların umumi felaketlere yol açmasından sana sığınırız. Vereceğin her hayra muhtacız. Hayatımızdaki hayırları çoğalt, şerleri azalt. Huzuruna geldiğimizde iyi ki yapmışım diyeceğimiz amelleri ve davranışları arttırmamız ve keşke yapmasaydım diyeceğimiz işleri azaltmamız için bize yardım et Allah'ım. Amin.